Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada müjdeli haber almak nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz inşallah. Rüyada müjdeli haber almak tabi gerçek anlamına benzer. Yani günlük hayatta da müjdeli bir haber alacağınız anlamında efendim tabir edilen bir rüyadır diyebiliriz. Rüya sahibinin böyle hayatını değiştirecek, hayatını güzelleştirecek, ona anlam, heyecan, tat katacak bazı güzel ve sürpriz olayların yaşanacağı anlamına gelmektedir. Kısmetin ve şansın yaver gideceğine, kişinin gönlünden geçenlerin gerçekleşeceğine, gözyaşının kuruyacağına çağrışım yapar. Yine bu rüya, rüyayı gören kişinin ömrünün uzun olacağı anlamına gelmektedir. Hayatının güzelliği sayesinde rüya sahibinin yaşadıklarından memnun olup razı geleceği anlamına gelmektedir. Bu manaları bu rüyadan çıkarabiliriz. Rüyada müjde almak, yani bir insan bir müjde aldığını, müjdeli bir haber aldığını görürse ya da bir kimsenin kendisine müjdeli bir haber verdiğini görürse o kişiye şimdiye kadar hiç mutlu olmadığı kadar mutlu olacağı bir sözü duyacağını söyleyebiliriz. Veyahut böyle bir olayla karşılaşacağını ifade edebiliriz. Tabir yerindeyse rüya sahibinin ağzının kulaklarına varmasına vesile olacak gelişmelerin olacağına işaret etmektedir. Rüyada haber almak, bir haber almak rüyayı gören kişinin beklentilerinin, hayallerinin gerçekleşeceğine, kişinin bu sayede amaçlarına ulaşacağı anlamına gelmektedir. Hayatın olumlu yönde ilerleme göstereceğine, rüya sahibinin gözünü yolda bırakan kişilerin geleceğine yorulur. Rüya sahibinin hayatına huzurun hakim olacağı manası vardır efendim bu rüyanın. Rüyada iyi haber almak dediğimizde bu rüya iyi kimselerle karşılaşmaya ve iyi olaylar yaşamaya delalet eder. Rüyayı gören kişinin kötü şansının kırılacağına, talihinin artacağına, rızkının çoğalacağına, keyfinin, neşesinin, rahatının yerine geleceğine bir çağrışım yapar.
Hoş sözler duymak anlamı vardır yine bu rüyanın ve bu sayede çocuklar gibi şen olmak manasını efendim bu rüyadan çıkarabiliriz. Mesela müjdeli dedik ama böyle hani olumsuz anlamda bir müjde, kötü bir haber almak yani. Şimdi iyi haber almak ne kadar iyiyse ne yazık ki kötü haber almak da rüyada o denli kötüdür diyebiliriz. Rüyayı gören kişinin uzun süre iki yakasının bir araya gelmeyeceğinden bahsedebiliriz bu rüyayla alakalı. Kötü günler yaşayacağını ifade edebiliriz. Şansının, kısmetinin kapanacağını ifade edebiliriz. Tüm moralinin alt üst olacağını, yani rüya sahibinin moralmen çökeceğini ifade edebiliriz. Sağlığının bozulacağını söyleyebiliriz kardeşlerim. Şimdi haber almak dedik ki gerçek anlamına benzer şekillerde tezahür eder. Rüya sahibinin çok istediği bir olayın gerçek olması için beklediği müjdenin gelmesine işaret eder. Büyük mutluluk ve sevinç anlamına gelir. Rüya sahibi için eli kulağında olan böyle ha geldi ha gelecek güzel haberlere işaret eder. Rüyada haber almak genel olarak güzel sözler duymaya, sürpriz gelişmeler yaşamaya ve çok mutlu olmaya delalet eder. Rüyada kötü haber almak kardeşler o iyi değildir. Biraz üzüntü, sıkıntı manaları vardır bu rüyanın diyebiliriz sevgili kardeşlerim. Rüyada birisine bir haber vermek. Şimdi haber vermek dediğimizde bu rüya tabii o verdiğiniz haberin nev'ine göre değişir. Ne tür bir haber verdin? Ona göre bu rüyayı yorumlayabiliriz. Şimdi genel açıdan kişi kötü bir haber verdiğini görüyorsa bu bazı kaynaklar ters çıkar da derler. Yani ters tabir, zıt tabir de derler buna. Yani reelde o kişinin sevineceği bir olaydan bahsederler. Kötü haber vermek, kutlama yapmak gibi anlamları var. Mesela birkaç kaynakta bebek sahibi olmak şeklinde yorumlandığını gördüm. Yeni bir işe girmek veya çalıştığı hali hazırdaki o işinde zam almak noktasında yorumlandığını gördüm. Sevgili kardeşler, rüyada müjde görmek, müjdeli bir haber aldığını görmek, müjde aldığını görmek, o kişinin yaşadığı şanssızlıklardan sonra artık şansının güleceği, işlerinin rast gideceği, talihinin açılacağı, işinin yaver gideceği, şansının yaver gideceği manasına gelir.
Rüyada görülen müjde, rüya sahibinin işlerinin özellikle yoluna gireceğine, eline geçen fırsatları rüya sahibinin değerlendireceğine, başarılı olacağına, ondan sonra sağlık ve afiyet içinde yaşayacağına işaret etmektedir. Rüyayı gören kişinin keyfini yerine getirecek, ondan sonra rüya sahibinin çok mutlu olacağı, hayatını iyi yönde değiştirecek bir haber alacağı yine ifade edilir sevgili kardeşlerim. Rüyada müjde vermek birisine, rüya sahibinin hayatını düzene sokacak iyi işler başaracağı anlamına gelmektedir. Rüyada müjde verilmesi kişinin yoluna sokmak için, hayatını yoluna sokmak için çözümlere kavuşacağına, zahmetli bir işin sona ereceğine ve kısa süre içinde çok beklenen bir terfinin alınacağına çağrışım yapar. Çevresindeki insanlar tarafından çok sevilen, sayılan bir kişi olacağınız anlamına da yine gelmektedir. Rüyada müjdeli bir haber almak dediğimizde kardeşler bir de şunu söyleyebilirim. Kişinin yaşadığı şeylerden çok büyük sevinç duyacağına işaret eder. Rüyayı gören kimsenin aşk, sevgi ve huzur dolu böyle güzel günler yaşayacağına, geçireceğine çağrışım yapar diyebiliriz. Diyor ki rüyamda bir ölünün bana müjde verdiğini görüyorum hocam. Bu rüyanın yorumunu söyler misiniz? Rüya sahibi için bu çok hayırlı bir haberdir. Çok hayırlı bir haberdir. Hayırlı bir rüyadır yani. Kişinin tüm zorlukları aşacağına, çok mutlu bir hayat yaşayacağına işaret eder. Rüyada annemin bana müjde verdiğini gördüm diyor. Annenin müjde vermesi Allah'ın vereceği güzellikleri sembolize eder. Kişinin kaybettiğinden fazlasını kazanacağı manasına gelmektedir. Kaynaklardaki yorumları kardeşlerim bu şekildedir. Allah Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.